Melek.
Evet.
Kenan'la ne kadar zamandır evlisiniz?
Ne kadar zamandır evliyiz? Altı senedir evliyiz.
Altı senede altı tane sürpriz evlilik yıl dönümü hazırladı mı?
Hazırlamıştır. Ya eşim böyle konularda düşünceli bir insandır.
Çok iyi.
İyidir yani.
Evlenme teklifin de çok iyi.
Evlenme teklifi çok zaten kafamda böyle abarttığım bir şey değildi. Kendi düşünerek yaptığı şey hani benim için değerli. O da öyle oldu yani benim için çok özel bir andı.
Ne yaptı ki?
Nasıl bir evlenme teklifiydi? Arkadaşlarımızla bir mekana gitmiştik. Can...
Güzel.
Evet. Güzel bir mekan. Canlı müzik vardı.
Güzel.
Eşim de beni dansa kaldırdı.
Hangi şarkı?
Ona hangi şarkı? Ay şarkıyı hatırlamıyorum şu an.
Aa.
Ama bir dakika şimdi ondan sonrası olay.
Hanife'ye bayıldım. Kendinden efektli. Aa!
Ama şarkı değişiyor zaten sonrasında.
Ama ilk hani dans edelim mi Melek dediği şarkı.
İyi. Ya dans edelim mi dedi. Kalktık dans ediyorduk.
Benimle.
O sırada şarkı durdu.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin?
Ay.
Kutsi'nin İlan Aşk Ediyorum Benimle Evlenir Misin şarkısı çalmaya
He?
Kimin şarkısı?
başladı. Kutsi'nin İlan Aşk Ediyorum Benimle Evlenir Misin şarkısı.
Evet, sonra
O sırada eşim böyle diz çökmüştü. Ben tabii bir şok oldum. Çünkü hiç beklemiyordum gerçekten öyle bir şey.
Ben de beklemiyordum, bir gaza geldim.
Ondan sonra tabii kabul ettim.
<laughs> Ben de beklemiyordum.
Sarıldık, alkış, kıyamet. Güzel bir gündü.
<laughs>
tek taş.
Tek taş o zaman almıştı ama şu anda tek taşım yok. Altı taşım var.
Şu taş konuşulunca kadınların altı taşım var, altı, altı, altı. Beş artı bir mi?
Evet.
Maşallah.
Beşinci yıla, evet beşinci yıl evlilik yıl dönümümüzdü.
Dubleks ev gibi.
O yüzden beş artı bir almış.
Beş, e, beş taş e, beşinci evlilik yıl dönümünde mi alınır?
Ya hayır, onunla alakası yok ama hani onu düşünerek almış.
Evet. Ben iki seneyi birden çıkarttım aradan.
Benim de hoşuma gitti tabii ki. Kabul ettim hemen.
Mesela onda ne alması ki? On taş.
Yok canım, onun taş değil de yani.
Yani elli yıl Allah uzun ömür verir de hani elli yıllık evli olursanız Bülent Ersoy gibi taşlı kıyafet alması gerekir.
Yok, bir çiçek de alsa ben mutlu olurdum. Gerçekten.
Gerçekten ne güzel. Peki güzel kendi elleriyle toplamış bir çiçek mi yoksa inci kolye takımı mı?
Güzel kendi elleriyle topladığı bir çiçek.
Yok. Yok. Yok abi, ben biliyorum, yok.
Gerçekten öyle.
Evet, az önceki e, altı taştan anlamalıydım. Altı taş, altı taş, altı. Peki nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Ay, burası çok sıkıntılı. <laughs> Anlatayım hemen. Biz daha önce bir arkadaş ortamımızda karşılaşmıştık ama sadece sima olarak birbirimizi biliyoruz.
Güzel.
Yani konuşmuşluğumuz falan yoktu.
Normal.
Sonra bir daha hiç karşılaşmadık. Okulda ben bir kızla tanıştım. Bu kız da işte aramızda muhabbet ederken aramızda konuşuyoruz. Onu tanıyor musun, bunu tanıyor musun? En son bana eşimi sordu. Kenan'ı tanıyor musun dedi. Ben de dedim ki evet dedim, bir iki kere gördüm.
Neden sordu?
Bahar'dan çarpıcı bir soru, neden sordu?
Neden sonra şimdi oraya geliyoruz da.
İkinci soru da şu, madem öyle gördük ama tanışmadık diyorsun ama bayağı tanıyormuşsun.
<laughs> Sıkıntı orada. Yok. Tanıyorum ama yani muhabbetimiz olmadı öyle bir
Ee, beni tanımayan
Teşekkürler.
tanışma gibi.
yoktu mahallede.
Ondan sonra işte aynı kız eşime de benden bahsetmiş. Tabii o beni daha önce gördüğü için hemen kızdan telefon numaramı istiyor. Kız da vermek istemiyor çünkü telefon numaramı istediği kız ondan hoşlanıyor. Evet.
Bahar zaten plakayı aldı orada. Ayıkladı, cımbızla çekti yani.
Aynen öyle. Sonra eşim bir şekilde telefon numaramı alıyor. Ondan sonra kıza diyor ki ben seninle görüşmek istemiyorum diyor. Konuşmayı kesiyor. Sonra beni aradı. Biz o şekilde konuşmaya başladık.
Dedi ki sana,
Dört saat dil döktüm. Görüşmek için sadece.
Arkadan bir şeyler konuşuyor ama.
evet, ne dedi sana ilk telefonda?
Ne dedi? İşte merhaba ben Kenan falan filan o şekilde konuştuk.
Sen ne dedin?
Ben de buyur dedim. İlk başta <laughs> telefonu kapattım. İşim var biraz dedim. Daha sonra konuşuruz dedim. Konuşmak istemedim. Sonra mesaj attı. Tekrardan aradı. İki saate yakın telefonla konuştuk. Ondan sonra sürekli buluşalım, görüşelim. En son artık pes ettim. Tamam dedim, buluşalım.
Pes ettin.
Pes etmeyen çok ısrar etti çünkü gerçekten çok pes ettim.
Kadınlar pes eden
Beni pes ettirdi. O kadar ısrar etti ki pes ettim artık.
buluştunuz ve buluştuğunuz anda
Buluştuk. Buluştuğum anda çok etkilendim. Çok güzel bir gündü. Normalde çok sıkılgan bir yapım vardır.
Beş dakika.
Eşimleyken gerçekten zaman nasıl geçtiğini anlamadım.